Evet arkadaşlar, Acemi Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda bir beş yüz seksen iki beygir, iki yüz yirmi Newton metre tork üreten sıfır yüzü sekiz nokta üç saniye olan Honda Civic var. Gerçekten çok sportif bir araç. Bu zaten Sport Plus paket diye geçiyor. Şuradan görebilirsiniz. bir beş turbo, yedi inç dokunmatik ekran, ısıtmalı ön koltuklarımız mevcut. Açılabilir cam tavanımız, anahtarsız çalıştırma, L E D farlar gibi buradan okuyabileceğiniz bir sürü aracın donanımı bulunuyor. Bu araçta C V T yani C V T şanzıman bu araçta bulunuyor. Öncelikle aracın önüne gelecek olursak araçta sis farlarımız bulunuyor. Ee, gerçekten böyle güzel L E D farlarımız da mevcut. Zaten dış çekiminden siz göreceksiniz onları. Onun dışında farın üstünde başlayan ve e, önde bulunan komple e, piyano black bir ızgaramız var. Gayet hoş durmuş. Araca sportiflik vermiş. Aracın şu ışıkta belli oluyor mu bilmiyorum ama rengi böyle sedefli beyaz. Bildiğiniz normal düz metalik beyaz değil. Onun dışında ön tampona şöyle bakacak olursak gerçekten dış açıdan gayet hoş duruyor. Şöyle dış açıdan alalım. Gerçekten hoş. Buradaki sportif bu kaburga çizgileri de daha böyle kaslı bir yapıya kavuşturmuş aracımızı. Onun dışında dediğim gibi böyle aracın önden bakınca da böyle kavisli bir ön cam şekli var. Onun dışında jantlara geçelim. Jantlarımızın hemen jant lastik ölçülerini size söyleyelim. Jant lastik ölçülerimiz iki yüz otuz beş kırk beş R on yedi. Gerçekten geniş bir lastik olmuş. Hoş da duran bir jantımız var. Siyah böyle piyano black renkli. Dediğim gibi çok sportif duruyor. Katlanır ayna özelliği bu araçta mevcut. Ama anahtarı bizde olmadığı için şu anda gösteremiyoruz sizlere. Ama gayet sportif böyle fütüristik bir yapıda bir aynamız, dikiz aynamız bulunuyor.
Bu arada şuna da dikkat çekelim. Burada arkadaki araç yanaştığı zaman kırmızı şekilde yanarak evet, uyarısı.
Kör ışık, kör nokta uyarı sistemimiz var.
Aynen.
Burada açılabilir cam tavanı görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi gayet hoş duruyor. Onun dışında aracın şurada yan baş bir yeri var. Bu piyano black gene çok hoş duran bir detay olmuş bu araçta. Arka çamurluğun içine gelelim. Ee, çamurluklarımızın içi halı kaplı. Şimdi arka kısma gelelim. Şöyle bir arkadan alalım. Aracımızda görmüş olduğunuz gibi spoilerımız bulunuyor. Orijinalden gelen ve altında fren lambamız, stop lambamız bulunuyor. Arkada bir sileceğimiz var. Şu şekilde gösterdiğim gibi.
Arka sileceğimiz
Bir de şurada da bir spoilerımız var, rüzgarlığımız. Şurada da köpek balığı antenimiz yer alıyor.
mevcut.
Aracın arka kısmı dediğim gibi çok hoş. Ortada iki tane egzoz var. Ortada iki egzoz öyle her markanın yaptığı şeyler değildir. Bu araçta da gerçekten hoş bir görüntü olmuş. Bunların Type R'larında yani iki sıfır litre benzinli motorlarında da bu üç tane egzozu çıkıyor. Daha hoş bir görüntü oluyor. Hatta bazı insanlar bunu işte sanayide kestirip üçlü şey çıkartabiliyor ki bu araçta gayet performanslı kullanılabilecek bir araç.
Kaç beygir, kaç motor mu?
Bu araç e, bahsetmiştik yüz seksen iki beygir. Ama torku az galiba.
Gayet iyi.
E, bu şanzıman e, bu torku kaldırabiliyor ancak iki yüz yirmi tork kaldırabiliyor ki böyle daha dayanıklı bir şanzıman olsaydı, buna üç yüz elli tork verilseydi, üç yüz tork verilseydi bu araçtan çok daha iyi veriler elde edilebilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında arka taraftan Şuralarda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir işlevi yok ama içi açılıyor mu?
Hava yok.
Açılmıyor.
Görsel içerikli.
Ama görsellikten gayet sportif durmuş diyebiliriz. Şu araca bakalım. Bu aracın arka kısmına bakalım. Şurada Civic yazımız da bu arada bulunuyor.
Bu arada rengi sedefli olduğunu görebiliyorsunuz.
Ve arka geri görüş kameramız mevcut. Bagajımız dört yüz yirmi litre. Gayet büyük bir bagaj. Yani bu aracı alan insanın isteklerini karşılayabilecek seviyede. Stepnemize de şöyle bakacak olursak stepne bulunmuyor bu araçta.
Pardon, şu tam şöyle bükülebiliyormuş.
Stepne bu araçta bulunmuyor
Bir altına daha baksak, evet bulunmuyor gördüğünüz gibi.
gibi. Evet.
Eksiklik bence.
Eksiklik var. Burada bir perde tarzı bir şey var.
Şöyle kaldırıp büyük ihtimalle neden olmadı? Heh, aynen.
Var. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir sistem var.
Perde sistemi var.
Evet.
Tamamdır.
Şimdi aracın içine geçelim.
Evet arkadaşlar, şu an Civic'in içerisindeyiz. Öncelikle şöyle bir baktığımızda ben bir gözlemlerimi sana, sizlere ileteyim. Ee, araç fena olmamış. Bence güzel olmuş. Bir Honda ile kıyasa, e, Honda demişim pardon. Bir e, Nissan'la kıyasladığım zaman malzeme kalitesi olsun.
Mert Bey, kapınızı kapatabilir misiniz size zahmet?
Tabii ki malzeme kalitesi ona göre daha iyi olmuş. Şimdi vites topuzumuzdan başlarsak böyle bir küçük bir vites topuzumuz var. Şöyle e, şık durmuş. Burada büyük ihtimalle süspansiyon ayarlarını yapabildiğimiz.
Adaptif şasi kontrolü
Evet. Burada elektronik park sistemimiz. Ondan sonra burada kablosuz şarj özelliğimiz var.
ünitemiz.
Burada açıp işte kapatabildiğimiz kısmı. Şurada tuş var. Sesi duyduğunuz gibi. Sonra burada koltuk ısıtmalarımız var. üç kademeli. Bu, bu araç için güzel olmuş. Benim o hoşuma gitti. Burada engine start stop tuşumuz var. Şöyle gösterelim. Bu da güzel bir e, şık olmuş. Şöyle direksiyonumuza baktığımızda buralarda piyano bile kullanılabilirdi. Mat sat, e, şey siyah kullanılmış. Burada da işte bir oyuncu telefonundaki joystick gibi olmuş. Yani e, yani çok da şey olmamış, kaliteli durmuyor şu an. Daha iyi olabilirdi. Direksiyonumuz böyle tam yuvarlak simit şeklinde.
F birimiz var Mert Bey.
F birlerimiz bulunuyor. Bakın bunlar güzel olmuş F birlerimiz. Ee, buradan far ayar yapabildiğimiz şu an mercekleri görüyorsunuz. O da gayet şık duruyor şahsen. Ee, buradan işte arka sisler, ön sisleri yakabildiğimiz şurada şöyle.
Sonra şöyle gelirsek burada e, E S P tuşumuz. Burada işte farlarımızın yıkanabildiği tuş var. Bu araçta far yıkama da bulunmakta. Burada park sensörümüz hepsi bulunuyor. Şu kısma geldiğim zaman bu kısımda aynı e, Toyota değil Nissan'da gördüğümüz gibi ayna katlama özelliği var. Lakin elimizde şu an anahtar olmadığı için gösteremiyoruz. Burada da e, işte camlarımızı açıp kapatabildiğimiz kısımlar bulunuyor. Şunu söylemiştik, aynanın sol tarafında şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada tam arkadaki aracın yanaştığını belirten kör nokta sistemi bulunuyor. Şöyle gelirsek burada teybimiz bu şekilde. Yani şu an açamıyoruz. Kusura bakmayın. Buradan ha, şimdi açıldı ama ne kadar açılacak? Şöyle bir açılma stili var. Sistem gücü kesildi filan filan filan. Onlardan bahsediyor. Burada işte büyük ihtimalle navigasyonumuz bulunuyor. Burada işte Bluetooth'umuz bulunuyor. Onları daha iyi gösterebilirdik ama anahtarımız yok.
Ama
Burası da böyle olmuş. Cam tavanımız mevcut, zaten söylemiştik şöyle.
bu arada yukarıda antar-, antrasit renginde bir tavanımız var.
Evet, antrasit gri renginde bir tavan kullanılmış. Şuradan da işte ayarları yapabildiğimiz geriye öne. Burada da lambalarımızın yanan. Malzeme kalitesine baktığımız zaman ee, kalitesiz bir plastik kullanılmış. Çok bir kalite plastik göremiyorum.
Sert plastik. Yani.
Sert plastik. Aynı bu aynanın çer- çerçevesinde de kullandıkları sert bir plastik gördüğünüz gibi.
Evet. Buradaki kalite, malzeme kalitesine gelelim. Bu, bu kısımda hoş.
Yani çok da yumuşak değil ama sert arkadaşlar.
Ee, değil. Ya sertin üzerine gerilmiş bir deri var gibi hissiyatı.
Aynen. Yani buralar hep sert lakin daha az ses yapacaktır.
Evet.
Burası direkt ama plastik. Şuraya bakın. Anlamışsınızdır. Şöyle gelirsek burada bir kumaş kullanmışlar şöyle. Ondan sonra şöyle gösterelim. Bu nasıl açılıyor Mehmet? Ha, geriye gidiyormuş. Şöyle şunu da kaldırdığımızda şöyle gayet geniş bir gözümüz bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi. Buraya da bozukluklarını koyabildiğiniz bir kısım.
Bu arada ben sözünü kesiyorum, balla kesiyorum, ben özür dilerim. Şu kısımda ben girer, girerken çok görmedim. Işığı da çok alamıyoruz o kısımda ama o kısımda böyle değişik bir bölme var. on iki volt soketinin olduğu, U S B ve H D M I girişlerinin bulunduğu bir evet, bölüm var.
Elimin bu tarafa doğru çıktığını görebiliyorsunuz.
O kısma ama ışık şu an çok iyi olmadığı için ulaşamıyoruz.
Koltuklarımız böyle kumaşı.
Koltuğumuz yan koltuk, e, yarı elektrikli, yani şey burada bel desteğimiz var.
Yan koltuk sadece bel desteği ama burada ön tarafa doğru şu an gidiyorum.
O kısımda
Ve geriye de çekebildiğimiz ve belde, belimizde yatırabildiğimiz, kaldırabildiğimiz.
Elektrikli.
Ha, bu güzel olmuş. Bir Golf'e kıyasla baktığımızda Golf'ün en dolu paketinde bile bu elektrikli koltuğu alamıyorsunuz. Opsiyon bir şekilde getirtmeniz gerekiyor. Ama şimdi kıyaslıyoruz ama hakikaten Volkswagen araba yani. Gelip bunları bu yerinde incelediğiniz zaman içinin malzeme kalitesi olsun, yumuşaklığı olsun, trimleri olsun. E, Volkswagen ve o V A G grubu araçlarında bir numara diyebiliriz. Bunu şahsen burada belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, şimdi arkaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an içerisine geldik. E, öncelikle tavandan başlamak istiyorum. Şu an kafam e, böyle yani koltuk
Çok geniş bir arka kısmı yok bence.
aynen. Gene Golf'e kıyasla diyorum. Golf'te daha geniş bir alan sunuyor bizler için arkadaşlar. Şöyle gelirsek burada bir kolçağımız var. Kolçaklık kolçak demeye <laughs> şahitlik ister.
<laughs>
Yani kolum böyle düşüyor.
Yatıyor yere.
Yani şunun şu daha yüksekten olup bu tarafa ee, yok maalesef.
Şöyle olması lazım aslında. Evet. Arkaya da erişimimiz yok.
Yani arkadaşlar bunu benim demek istediğimi anlayabilmeniz için bir Volkswagen'e binmeniz lazım, bir de bu araca binmeniz lazım. Yani şu an e, Volkswagen yancısı diyebilirsiniz ama kesinlikle öyle değil. Ne gördüğümü direkt gördüğümü aktarıyorum. Güzel olan kısımları güzel diyorum.
Bu arada Volkswagen derken sırf Volkswagen şey diye anlamayın. V A G gruptan bahsediyoruz.
V A G grubu yani Audi, Skoda'sı olur e, ve diğer çeşit araçlar V A G grubu olarak.
Skoda'sı olur, Audi'si olur.
E, bunu da belirtmek isteyelim.
Koltuk kalitesi iyi. Pofuduk bir koltuklarımız var.
Evet, yumuşak ama burada bir Alcantara mesela kullanıp yanları bu kısmı böyle o, e, kumaş kullansalar daha güzel olurdu.
Yumuş yumuş. Alcantara evet. Yani bu full paket olduğu için.
Ha, şuna değinelim. Şurayı gösterebilirsek burada e, şeylerimiz var, hoparlörlerimiz var.
Evet.
E, burada arka şeylerimiz var. Mesela buralar L E D olabilirdi.
L E D olabilirdi.
O güzel olurdu.
Bir de şuradan göstereyim. Mesela şu ses sistemleri şuraya şu şekilde konulmuş. Bu da görüntü olarak hoş diyebiliriz.
Evet. Kafalıklarımızın şurasına şöyle indirip kaldırabildiğimiz bir özellik var.
Evet.
Ha bu bu da fena olmamış diyebiliriz. Buradan tutamaçlarımız bu şekilde.
Bu araçta şöyle kamerada arkada göstereyim. Mert Bey kapınızı açın bir zahmet. Size zahmet.
Açayım.
Aracın şu diğer rengini şu uzaktan göreceksiniz. O renk bir araç vardı ama onun çekimine izin vermediler.
Evet.
Bunun da anahtarını da vermediler.
Vermediler.
Maalesef.
Biz de böyle ol, e, çekim yapmak zorunda kaldık.
Yani arkadaşlar işte sizin bize abone olmanızı bu yüzden istiyoruz.
Aynen. E, ya tamam, şimdi biz Audi'den bile, yani yüksek bir firmadan bile Q sekizine kadar Audi Q sekiz düşünün. Araba iki mil, üç milyona yakın, hatta daha fazla da olabilir fiyatı. Bir aracın çekim iznini alıp, hatta anahtarını alıp, hatta çalıştırıp, hatta test aracına kadar alabiliyoruz. Lakin burada geldiğimiz zaman iki yüz üç yüz bin liralık bir arabanın e, anahtarını dahi alamıyoruz. O yüzden arkadaşlar kitlemizi lütfen genişletelim. Daha fazla kitleye ulaşalım ki yani bizleri küçük görmesinler. Biz küçük görülecek bir kanal değiliz. Biz sadece abonesi şimdilik düşük bir kanalız. Ama ileride daha çok iyi işler başaracağımıza hacımla ikimiz inanıyoruz.
Evet.
Ee, hacım, şu an biz ehliyet al, al, alabilecek bir yaştayız. on sekiz yaşımı bitirmiş bulunmaktayız.
Evet. Ama kursların açılmasını bekliyoruz.
Lakin şu an pandemiden dolayı ehliyet alamıyoruz. Ehliyetlerimizi de aldıktan sonra İşte o zaman YouTube düşünsün diyelim. <laughs> İnşallah P O V çekimlerimiz gelecek. Her şeyimiz hazır, kameralarımız hazır. Sizler için dört K'da altmış F P S'e kadar çekebilen iki tane kameraya sahibiz ve yeni mikrofonlar getiriyoruz. Sırf sizler için, ama sizlerden tek isteğimiz kanalımızı büyütüp iyi yerlere taşımanız. Teşekkür ediyoruz. İncelememiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.